Sus! Sus ya sus! Kamera arkasında da Mustafa Çınar. Başlama, başla. Rol oynadığı için bitkisel anasının ama amına koyayım nerelere karıştı. Birader ben bu soruya cevap ver olduğu için. Ya bak ama Mustafa sen de sussana, gerizekalı mısın sen? Ama sistemde Allah belanı versin. Sus artık, sus. Bak. Evet bu.
Dur bakayım.
Sus bak Allah'ını.
Merhaba.
Merhaba. Sorunu alayım.
Ölümden sonra yaşam var mıdır?
Ölümden sonra yaşam var mıdır? Hristiyanlık, Müslümanlık. Bari abi Allah. Kötüler. Ya senin Allah belanı versin. Sus lan artık. Fakir de olsan, zengin de olsan ilk önce huzurlu olman lazım. Olmadı birader, kafam döndü biraz. Kapat, kes kes. Sağ ol.
Evrende yalnız mıyız?
Şimdi evrende yalnız mıyız? Evrende yalnız olup olmadığımızı anlamak için değişik farklı sistemler var. Evren... Sik anasını bunu kes.
Çektim şarabı,
Yürü yürü.
Peki abiye sorabiliriz.
öptüm arabı, çektim kafayı, çal dedi gavalı.
Abi merhaba. Ateistler e, gördüğüne inanıyor sadece. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya konuda çok basit bir kelime kullanayım. Şimdi bu sıçarken göt deliğini görmüyor. Ne yapacak? Götün deliği olduğuna inanmayacak mı?
Doğru abi.
Aa, diyecek ki bana e, aynada bakayım görürsem inanacağım mı diyecek bana. O zaman ben de derim ki götün deliğini aynada gör. Ondan sonra inanmaya başla. Yani her şey görmek değil. Akıl da görünmüyor ama yapıyor, gösteriyor. Ceset de görünüyor ama hiçbir bok yapamıyor. Rüzgar da görünmüyor ama kırıp geçiriyor. Bu yüzden e, önce bir götünün deliğine bakacak. Ondan sonra görünce inanmaya başlayacak.
Aha.
Ya böyle.
Sağ ol abi.
Ya. Şimdi şöyle bir şey.
Devam et.
Hepimiz birer bok çuvalıyız.
Ha.
Kızmıyorsun değil mi? Çünkü altın yumurtlamıyor sonuçta değil mi?
Yok hayır abi.
İçimiz bok dolu.
Evet, evet, evet.
Bütün bok çuvallarına selamlar olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.